Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, sizlere bir kanal tanıtacağım. E, Jojo Blox T R bu bize katıldı. Katıl butonuna bastı. Ben de kanalını tanıtıyorum. Daha önce bazı söz verdiklerim vardı. Şimdi onları tanıtacağım size. İlk öncelikle e, burada hmm, Yusuf Aydın Yapıcı'ya abone olun. Gariban Ozan, e, Fatih Kanka, her oyunu oynayan Kadir, Gamer Emre, Mert Gamer, D Y G T yani Yiğit, İmkansız İkili, Cooks Oyun yani, Bej Oyun yani Buse, e, A M Pro X, e, Cansel Ertem teyzem oluyor kendisi. Murat Burak Demir. Açılsana. Ha, açıldı. Ee, Kadirhan. Ee, Jojo Blox T R'yi zaten gösterdik. Jojo Blox T R'yi bir kez daha göstereyim. Abone olun. Ee, Betül Süzdenas. Spider Gaming Roblox. Açılsana be. Heh, açıldı. Liege Nerd isterseniz yani. Hop. Kerkaya Roblox kralı. Heh. Roblox kralı ve Cansız P U B G C P U B G C T Uras. Arkadaşlar bu kanala abone olun bak. Olun ne olun, söz verdim ben. Ee, hemen şöyle e, e, Gecelerino Team, e, Rex Patron, bu kanalı destekleyin. En iyi arkadaşlarımdan biri. En iyi arkadaşım Tuna ve e, Cooksoy'um. Oh, kamerayı hiç yüzümü göstermedim, farkında mısınız? <laughs> Hmm, ve Sandviç Kerem, Roblox oyuncusu da. Hmm, başka Jojo Türkçe, abimin kanalı. Abimin kanalı Jojo Türkçe. Hmm, başka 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 Demet Toraman altı yüz on dört Can. Hmm, Hop, Ankara Tiftik Keçisi, Illustrates Roblox. Of, of. Yaparken de çok uğraşıyorum. O kadar fazla Alperen. Hop. Evet, Çağan Başoğlu. Aa, kaktüs adamı unutmayalım. Kaktüs adam. Unutmayın. Yani. Hop. Cahit Ertem. Bu büyük babam. Cahit Ertem. Oz Fatih T. A. Büyük babam oyunu oynuyor sandım da. Pro Gamer Kuzey. O benim şey jimnastik arkadaşım. Bu da benim diğer kanalım. Ee, bu da benim küçüklük videolarım var bu kanalda. Ee, Kohis takipçim kendisi. Ee, hop. Ee, başka Pistol X X, Pixel X X. Yani eğer Cem yapma oyununu oynamayı çok seviyorsanız bu kanala abone olabilirsiniz. Hmm, Piksel Delisi. Onu unutmayalım. Piksel Delisi. Hmm, TikTok ustası Yusuf Kerim. Oh, çok yoruldum. Ee, hop başka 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 başka. Bu Demet Toraman kimmiş? Bakalım. Birisi değilmiş. <laughs> ee, e, Avatar kanalı. Event Delisi. Event Delisi'ne abone olun. Bir sürü kanal var arkadaşlar ya. Zax'de ha haritalama. Ona da abone olan. Ee, abimin arkadaşı. Ee, neydi ismi unuttum. Sami Yusuf muydu? Neydi? Unuttum arkadaşlar. E, neyse Çılgın Lord iki. Ona da abone olun ve bitiriyoruz. Evet ar- şaka şaka bitirmiyoruz. Dark Room ve Kardeşler Köksal. Ee, bu kadar arkadaşlar kanallarımız. Başka kanal var mı diye bakıyorum. Ahmet Aga. Bunlar benim takipçilerim değil. Ama yani güzel kanallar. Abone olun. Ee, başka arkadaşlar onlar da Samet Karataş, Bilgi Camiası. E, bunlar hep e, arkadaşım falan değil ama güzel kanallar. İzlemenizi tavsiye ederim. Neyse, evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup buradan likelamayı unutmayın. Hoşçakalın ve <laughs> hoşçakalın ve bye bye.